Uranüs sistemi, düşündüğümüzden daha ilginç olabilir. Yeni bir çalışma bulgusu, Uranüs'ün uydularından ikisinin uzaya malzeme pompalayan aktif okyanuslara sahip olabileceğini gösteriyor. Uranüs sisteminde daha önce inanılandan daha fazla şey olabileceğinin farkına varılması, neredeyse 40 yıl önce NASA'nın Voyager 2 uzay aracı tarafından gezegenin yanından geçerken toplanan radyasyon verilerindeki garip özelliklerin keşfedilmesiyle gerçekleşti. Ariel ve Miranda uyduları ile ilgili yeni bulgular, Uranüs'ün en büyük 5 uydusunun yeraltı okyanuslarına sahip olabileceği fikrini de destekliyor. Voyager 2 uçuş gözlemleri tarafından önerilen bir fikir. Çalışma ekibi, uzay aracının Güneş sisteminden çıkmadan çok önce, 1986'da topladığı radyasyon ve manyetik verileri inceledi. Şu anda Uranüs'ü ziyaret eden tek uzay aracı olan Voyager 2'nin yeni bildirilen gözlemleri, buz devinin bilinen 27 uydusundan bir veya ikisinin Uranüs sistemine plazma parçacıkları eklediğini gösterdi. Bu tespit, uzay aracının buz devinden ayrılırken tespit ettiği tutsak enerjik parçacıklar şeklinde geldi. Miranda ve Ariel'in bunu hangi mekanizma ile yapıyor olabileceği şu anda bilinmiyor, ancak çok cezbedici bir olası neden var. Buzlu aylardan biri veya her ikisi, donmuş yüzeylerinin altında, aktif olarak madde bulutlarını uzaya püskürten sıvı bir okyanusa sahip olabilir. Uranüs'ün Güneş sistemi arkadaşı buz devi Neptün ile, gaz devleri Jüpiter ve Satürn'ün çevresinde benzer parçacık salan uydular var. Jüpiter uydusu Europa ve Satürn'ün Enceladus örneğinde, bunların okyanus uyduları olduğuna dair ilk ipuçlarını sağlayan parçacık ve manyetik alan verilerinin incelenmesiydi. Enerjik parçacık ölçümlerinin bir okyanus dünyasını keşfetmenin öncüsü olması alışılmadık bir durum değil. Enerjik parçacık ve elektromanyetik alan ölçümlerinin yalnızca uzay ortamını anlamak için değil, aynı zamanda daha büyük gezegen bilimi araştırmasına katkıda bulunmak için de önemli olduğu konusunda birkaç yıldır bu durumu ortaya koyuyoruz. Bunun daha eski veriler için bile geçerli olabileceği ortaya çıktı. Bu bir sisteme gidip onu ilk elden keşfetmenin ne kadar değerli olabileceğini gösteriyor. Bulgular gezegen bilim adamlarının daha fazla veri toplamak için uzay aracını Uranüs ve Neptün'e geri gönderme arzusunu güçlendirecek, bu da NASA'nın bir sonraki büyük gezegen görevi olarak Uranüs'e 4,2 milyar dolarlık bir amiral gemisi görevi önerisine yol açtı.
Bu görev 2030'ların başlarına kadar başlamaya hazır olmayacaktı, bu nedenle araştırmacılar yeni keşifler yapmak için Voyager 2 uçuşu sırasında toplanan eski verilere geri dönüyorlar. Cohen ve ekibi tarafından incelenen veriler, Voyager 2'deki APL yapımı düşük enerjili, yüklü parçacık cihazı tarafından toplandı ve bu alet, hapsolmuş parçacık popülasyonunu karakterize etti. İlginç olan, bu parçacıkların Uranüs'ün manyetik ekvatorunun yakınında son derece sınırlı olmasıydı. Bunun garip olduğunu, çünkü sistemdeki manyetik dalgaların normalde parçacıkların yayılmasına neden olacağını, ancak bunların gezegenin ekvatorunun yakınında, Ariel ve Miranda arasında birbirine sıkışık olduğunu açıklandı.